Değerli öğrenciler merhaba. 3. Sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Ali her gün 17.20 ile 18.55 arasında televizyon izliyor. Buna göre her gün kaç saat kaç dakika televizyon izlemektedir? Kaç saat kaç dakika bizden istenen. TV izlemeye başlama saati kaç? 17.20. TV bitiş saati kaç? Başlama. Bitiş saati 18.55. Böyle işlemlerde ne yapıyorduk? Bitişten başlangıç saatini çıkarıyorduk. Bunlar saat kısmı, bu taraf dakika kısmı. Bitişten başlama saatini çıkaralım o halde. Bitiş saati 18.55. Başlama saati kaç? 17.20. Bitiş saatinden başlama saatini çıkarırsak 5 aşağı, 5'ten 2 çıktı 3. Dakika kısmını bulduk. 35 dakika. Bizden kaç saat kaç dakika soruyordu? Dakika kısmı burası. Şimdi saat kısmına geçelim. 8'den 7 çıktı 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Evet. Ali her gün 17.20 ile 18.55 arasında televizyon izlerse her gün kaç saat televizyon izlemiş olur? 1 saat 35 dakika. 1 saat 35 dakika televizyon izlemiş olur.